Yolcusu olmayan, uçak kalkmayan, yandaşı zengin etme uğruna yapılmış havaalanlarını açmakla övünen iktidar, 2,5 milyon nüfuslu şehirde yıllık 5,5 milyonu uçuş kapasitesi olan Adana Şakirpaşa Havalimanı'nı kapatmak istiyor. Çukurova Havalimanı'nı yapan saray iktidarının yandaş müteahhidi çıkıyor, basının önünde bir de hadsiz ve pervasız bir şekilde daha çok para kazanmam için Şakirpaşa Havaalanı'nın kapatılması gerekir diyor. İktidarın grup başkan vekili çıkıyor, Adana'nın komşu ili için büyümek istiyor, denize yakın yerlere inmek istiyor açıklamasında bulunuyor. Başka birinin AKP'li milletvekili çıkıyor, Ceyhan ve Yumurtalık ilçelerinin Adana'dan ayrılması gerekir diye adeta yol gösteriyor. Adana komşu ilin belediye başkanı, bunu açık ve net söylüyorum. Ben boşuna konuşmam, kendi kafamdan da konuşmam, duymadığımı da söylemem. Büyükşehir olacağız diye beyanat veriyor. Bizim bir ilin büyükşehir olmasıyla, büyümek istemesiyle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz Adana'mızın değerlerinin yok edilmesini karşıdır. Türkiye ekonomisine bu kadar katkı sağlamışken Adana'mıza yapılmak istenen Cumhuriyet Halk Partililer ve Adana olarak asla kabul etmek istemiyoruz. Bizler her yerde tepkimizi, isyanımızı dile getirirken doğduğu, büyüdüğü, çoluğunun çocuğunun yaşadığı, iş yaptığı yıllarını geçirdiği memleketinin yapısı değişirken, değerleri yok edilirken, tüm kazanımlarını rant uğruna talan edilirken sesini çıkartmayan iktidarın Adanalı siyasetçilerine de vicdanlarıyla baş başa bırakıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, halk ile arasında saray duvarları çeken, milletin derdiyle dertlenmeyen, ülke kazanımlarını kendi sermayesi haline getiren her iktidarın yaşadığı kaçınılmaz son mutlaka gerçekleştirecek ve bu talan düzeni değişecek diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.